Ve külahımızın içine döküyoruz. Ah, ne kadar iştah açıcı ve çok güzel. Aynen öyle. Hadi onu biraz süsleyelim. Evet. Çikolatalı şekerler çok havalı. Harika. Ay, ama dondurmayı unutmuşuz. Hadi onu donduralım Grace. Birlikte başarabiliriz. Oley. Zaman bitti. Oley, yetiştik. Şef, kabul edin. Ne? Ha, evet. Şimdi deneyeceğim. Çekilin. Hmm, çok iyi görünüyor. Sizinle gurur duyuyorum. Dondurma hem lezzetli hem tatlı. Ve bence tamamını yiyeceğim. Çünkü harika resmen. Ay. Süper resmen, muhteşem. Oo, ama biraz üşümeye başladım. Sanırım bu dondurma beni yendi. Ay, şefimiz dondurmamızı yemiş ve donmuş. Kızlar, onu hemen çözelim mi? Neyse ki